Geldi araba.
Help!
Bir kişi kaldı. Aşağıda. Pompalısı var.
Canını bas.
Şurada köşede. Helal.
Helal lan 1 ve 4.
<laughs> Bunlar sabahtan beri adam vuruyordu.
Kalolara. Kanka bir emoji atabileceksin ya. Sen de zahmet.
Arka taraf sıkıyor ya. Şerefsiz.
Atayım abi.
Thank you.
Atamıyorum abi.
Atan lan atan lan hadi lan.
Mouse takıldı. Mouse takıldı.
Ha.
Ben içeri atayım abi.
Tamam teşekkür ederim.
Apo candayım.
Tepe geldi.
Üçü de Ersin bir şeyler yapman lazım.
Dörtler.
Help!
Tek yemedi ya. Tek yemedi ya. Vur onu. Güzel. Bana gelme. Sol geldi. Yok sol gelmedi. Çatı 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 çatı. Solun geldi. Solun geldi.
Solun solun solun. Ersin.
Evet.
Ben bunu yayına alıp gruba atmam lazım.
Helal lan sana.
Awesome. We're the best.
Ay, Apo'yla iyi oynadı.